Hey ahali, bugün tek atan Fizz oynuyoruz. Ama tek atamazsak bu video yayınlanmaz. Hoppa. Zata zata zata. Zata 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 zata. Bak bak nasıl vuruyor, bak bak. Bak bak nasıl vuruyor, nasıl vuruyor. Vur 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 vur. Patlat. Aynen öyle, aynen öyle. <clears throat> Bakalım karşı tek atabileceğimiz çarlar dolu. İnşallah kasarız da adam akıllı tek atarız. Oğlum çok fazla yağ atıyor lan bu adam. Bizim önce iki olmamız lazım. Önce iki olamadık ki, adamlar önce iki oldu. Bunları biz nasıl keseceğiz? Bak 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 bak. Hop tak tak. Gel bana. Hop. Ya, zırt zırt zırt. Vurma kuleye. Kuleye vurma. Kuleye vurma, kuleye vurma. Burası Q angle. Şuna vur. Kesiyor ya, kesiyor ya. Hop. Kesiyor ya, kesiyor. Ahali, burada küçük bir araya girmek istiyorum. Her ne kadar videoların izlenme sayıları yüksek olsa da abone olan, yorum atan ya da beğenen kimse yok. Bir like butonuna basalım, abone olalım. Hemen serisinden devam edelim videoya. Attı W. W attı, girelim. Ay. Ah. Vur kanka. Vur kanka adama. Hadi oynayalım. Nerede Tesla? Buradadır. Şurada. Aha. Oğlum lan E'ye atamadım. Sıçratmam lazım da. Ulan. Güzel oynadı, güzel oynadı. Geri. Oha. Lan Twitch. Gelsene. Adam AFK bırakacak ya. Hop. Bak adamı fakeliyorum. Tak. Öldü eşek. Eşek çünkü. Aha. O da onu kesti. Beleş kilimizi alalım. Kasıyoruz. Yavaş yavaş kasacağız. Yavaş yavaş. Ben orada beleş kilimi gördüm. Bak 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 bak. Oy. Aldık onu. Lan. Hoppa. Bunu da aldık. 2 kill. Beleş. Beleş beleş beleş. Aha ultisi yok. Çok iyi, W'si yok.
Oyna oyna oyna. Tak. Hadi. Yo, ölmedi. Ben onu yakalarım ki. Kaç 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 kaç. Oo, kaçmış. Güzel. Kaçsın. Buradan. Buradan buraya. Buradan buraya. At ulti. Ya oğlum. Ole ulti mi atılır ya? Malzahar var, attı ultiye bak ya. Delirtti beni. Fena delirdik. Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Tristana'ya. Burada Tristana'ya gireceğiz aga. Hoppa, olmadı. Yanlış ulti. Hop. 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 Malzahar geliyor. Za. Hiçbir şey yapamazsın ki. Öyle atlayış mı var oğlum? Gel gel. Oo, aldık sıçrayı. Hoppa. Vur kuleye, vur kuleye. Burası base. Güzel. Gelirse gelirse oyna. Gelirse oyna, gelirse oyna. Geldi mi? Jinx ultisini yedi. Geliyor bak adam. Gelirse girerim. O ejder alıyor. Buraya gelip yürümez boş boş. Ejder almış bu kez. Almıyor. Ne yapıyor oğlum bu adam? Alalım şunu. Üzerine bir de bunu. Oh. İtemlere bak. İtemlere bak, itemlere. Tek atan Fizz. Oh. Güzel vurduk. Ama burada öleceğiz galiba. Burası ölüm kokuyor. Yok. Pazara gönderdik adamı. Hadi bakalım evine.
Hoppa. Hoppa. Hoppa şinanay. Şinanay nay. Şinanay şinanay şinanay. Tek attık adamın kafaya. Hoppa. Hoppa. Hop hop. Hop hop yaptık. Buraya da hop hop. Buraya da hop hop. Hop hopla burayı. Hoppa. Doca bak be. Tak. Abi şu doç neymiş ya bu? Bu Fizz neymiş ya bu Fizz? Tak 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 tak. Çok basit, çok basit. Hop, onu da aldık. Hoppa. Hop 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 hop. Tak düz vuruş. Hop. Aldık farmları da. Şurayı şöyle hep ittirelim. Oo. Dodge'layamadık. Mal mal gibi öldük. Şurada bak. Tak. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Tak. Hadi görüşürüz. Hop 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 hop. Hop hop. Hadi görüşürüz. Tak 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 tak. Hop. Hop. Eşek. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Adamla dalga geçtik. Adamla dalga geçtik. Hadi bay bay. Adama bay bay çektik. Devam. Uf, gölge alev. Let's go. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Tak uf. Osurdu adam. Adam osurdu oğlum. Neymiş oğlum bu çar? Bu çar neymiş? Bak düz vuruş öldü kule. 1.5K vurduk kuleye. Oh. Çok fena vuruyorum oğlum. Fena gelin teklerim şu an. Buraya gidelim. Buraya gidelim. Aha. Adam full canlı alabilir miyim? Çok zor. Bu adam full canlı alamam. Bu şöyle bir ulti. Tutmadı. Adam var mı başka? Aha. Oh. Yardık adamın kafayı. Buradan bota, buradan bota. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aha. Buradan kaçacak mı bu? Kaçtı mı? Allah.
Bye bye. Öldün ki sen. Za. Za. Mal ettik adamı. Burası son yayın. Uf. Nidalee gel. Nidalee gel. Kaçamazsın Nidalee. Nidalee bizden kaçamazsın. Bak izle. Bam. Uy. Umaiwa. Nusindeiru. İroniye. Bunu alacağız mı ya? Onu almayalım. Boşver. Bunları alalım. Aha. Tek attık. Oy, havada öldü. Kim geldi buraya? Bap. Za eşek ya. Geldim. Eşek adam. Eşek adam. Hop. Ne oldu? Base. Base angle. Zhonya'yı bitirelim. Ha şey, Mejai, Mejai, Mejai. Uf. Let's go Mejai ayakkabı. Aman aman aman. Fena tek atacağız. Kaç AP var? 150 çok yokmuş lan. Niye öyle gözüktü? Arkadan ulti, arkadan ulti. Arkadan ulti. Tutmadı. Şöyle bir ulti. Ben bu tek atarım ki. Ben bu Jinx'e tek atarım. Za. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Sen de öldün. Hoppa. Öptük. Öptük, öptük. Fena öptük. Kuleye tek atabilir miyim? Bam bam. Üf. Hadi. Bam bam. Aman aman. Piu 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 piu. Çar fena tek atıyor ya. Şey satalım. Rabadon. Let's go. Let's go. Let's go. Var mı başka? Var mı bana yan bakan? Tak şuraya ulti. Aha. Görüşürüz. Hop Zhonya. Gel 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 gel. Abi adamı kesemedik ya. Yukarıda.
Hop. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bende Atakan var daha. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bende de Atakan var. Bye bye. Zart. Zort. Zort. FF angle burası. Ağır FF angle. Adamları. Oha. Adam 6-10 Jinx'le kule ittiririm dedi. Hop. Adamla dalga geçme angle burası. Ne yapıyor oğlum bu? Eşek ya. Adam ADC oynamamış ki. Nereden bilsiniz bu kadar zayıf olduğunu? Benim hasara bak. Adamla dalga geçerek öldürdük adamı. Sonya 2. Oo, daha çok var bura. Devam. Manzaranın oraya gidelim. Şunu alalım. Şöyle. Hızlı hızlıca. Hemen. İzleyenleri sıkmadan mavi alma angle. Vay. Adamlar hala oynuyor. FF at. At FF. At FF. Adam kule almaya çalışıyor. Yazık. Al ben sana alayım. Oh. Adam base'de kesme angle burası. Burası adamı base'de kesme angle. Uf. Ölmedi. Ölmedi. Base'de kesemiyormuşuz usta. Şöyle duvardan. Tak tak. Lan geçemedik. Kim Jinx? Jinx doğmuş. Jinx'i keselim. Lan. Lan oğlum. Ölmez. Base'de çok can yeniliyor ya. Base'de ölmüyor. Don't be a pussy. Eat what? Neyse adamları tek attık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.